Merhaba arkadaşlar. Yine güzel bir ders videosu ile sizlerleyim. Ama öncesinde YouTube PrinT3dTR ve Instagram adreslerimizi takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayalım. Şimdi dersimize geçelim. Dersimizin konusu şu arkadaşlar. Bir nesneye gömülü yazı yazmak istiyorsunuz renkli ama yapamıyorsunuz. Çizim gerektirir daha çok. Bambu Studio'da da bunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Hiç çizime gerek olmadan. Yapmanız gereken iki tane renkli filament ekliyorsunuz. Sonrasında yazıyı ekliyorsunuz arkadaşlar. Kabartma olmayacak, bakın gömülü yazı. Şunu 0 seçiyorsunuz arkadaşlar. Gömülü derinlik ben 2 milim yaptım. Bunu daha fazla yapabilirsiniz. Yazınızı yazıyorsunuz. Hizaladık diyelim, örnek veriyorum hızlı olsun diye. Sonra nesnelerden şu yazı, bunu çift tıklıyorsunuz arkadaşlar. Siyah dedim ben. Diğer renge geçti. Sonra dilimle derseniz şu şekilde gömülü 2 milimlik bir yazı oluşur arkadaşlar. Bu gömülü yazı yazma. Bunu ters çevirip diğer tarafına da yazı yazabilirsiniz. Hiçbir şekilde kabartmalı değildir arkadaşlar. Gömülü renkli yazı yazmanın yolu budur. Hiç çizim gerektirmeden yapabilirsiniz. Bizi beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayalım. Herkese iyi çalışmalar.